Volatilite, ciddi bir volatilite var, evet.
Hem volatilite hem de fiyatlama yapıldıktan sonra döviz kurunda aşağı doğru hareket olsa bile şey geri alınmıyor bak. Yani yeni bir şey değil ha bu, hep öyle yani. 18'e çıktığı zaman da dolar bütün fiyatlamalar ona göre 18 üzerinden yapıldı. Şimdi kardeşim eğer 18 üzerinden fiyatlama yaptıysan sen
Zaten bu 18'in altı.
14'e 14.5'a çıktı diye ne zam geliyor ve tekrar geri düştü. Bak aslında ben size söyleyeyim mi? Yani bu şu andaki fiyatlama 18 dedi 20'nin üzerinde 20 TL 1 dolar kurunun üzerinde sürekli fiyatlamalar yapılıyor. Gelinen noktada ve bu devam da ediyor. Yani bu aslında dikkatimizi çekmesi gereken işin kısmı bu. Bütün bunların baskı altında olduğunu gösteriyor. Ve bu patladığı zaman da fena olacak. Şimdi mesela ben şey diyordum. Benim şöyle bir senaryom vardı. Hala da geçerli olabilir, olmayabilir. Orada bir tereddüt içerisindeyim. Biraz bir iki gün içerisinde daha netleşecek o grafikteki formasyon karşıma çıkınca daha emin olacağım ama şöyle söyledim. 14.80'lere geldiği zaman dolar kuru oradan bir aşağıya vurup oradan tekrardan yukarı çıkıp 18-20 liraların üzerine öyle çıkacak demiştim. 14.50'leri gördü. Ben bekledim. 14.80'e kadar gidecek mi acaba? Oradan aşağı düşmeye başladı. 14.80'den değil 14.50'den. Acaba 30 kuruşluk bir yanılma payım olmuş olabilir mi? Onu düşünüyorum. Emin olmak için dediğim gibi birkaç gün daha bekleyip o formasyonu göreceğim. Buradan aşağı inip daha aşağılara baskı. Bu da Türkiye'nin NATO'nun tarafına kapalı kapılar arkasında belki vaat edilmiş, artık bilmiyorum. O yüzden kimseyi de itham edemem yani. Bir şeylerle döviz kurunun aşağı çekilmesiyle, anlatabildim mi? Biraz aşağıda böyle getirip böyle bir şey olmuş olabilir mi? Acaba oradan mı fırlayacak ondan sonra? Gidişat oradan mı gelecek? Şimdi onları ben bekliyorum. Onları izliyorum. Yeni şeyler oluştuğu zaman o zamanki fikrimi de söyleyeceğim ama güncel şey olarak. O yüzden o 18 öngörüm belki orada onun yerine dünkü olay bile olmuş olabilir ve o aşağı gidiyor bile olabilir. Ama bunlara rağmen de fiyatlamalar işte bu kurlar üzerinden yapılıyor.
Peki demin bahsettiğin gibi hani dedin ya Putin'in zamanlaması tesadüf değil. Zaten ABD zor durumda. ABD'de enflasyon oranları artıyor. Mart ayına geldik. Mart ayında faiz yükseltme, varlık alımlarını daraltma ve bastığı parayı memlekete geri çekme politikaları başlayacak. Böyle olunca ne olacak? Bir taraftan Rusya-Ukrayna krizi Türkiye'yi vuruyor. Putin bir hamle yapıyor, dolar fırlıyor. Bir de şimdi ABD'den böyle bir hamle gelirse, ki gelmeme ihtimali var dedin hep ama ya gelirse abi ne olacak Türkiye'nin hali?
Öyle bir şey olmayacak abi.
Şimdi Amerika'da
Ben hiç bence olmayacak. Herkes şey yapıyor.
Oldu diyelim hadi. Ya da ne olacak?
ya aslında Amerika'da zor durumda. Yani şöyle zor durumda. Putin bir açıklama yaptı. Biz de dedi Amerikan ambargosuna karşı, yani Batı'nın ambargosuna karşı biz de misilleme yapacağız. Bizim de dedi ambargo durumumuz söz konusu olacak. Ve Amerika'da şu anda bir enflasyon var. Bu enflasyonun en büyük sebebi tedarik zincirindeki kırılma. Yani pandemiyle birlikte başlayan bir tedarik zinciri kırılmasından dolayı ürünlerin zamanında getirilememesi, hatta rafların boş kalması vesaire böyle durumlar da var. Şimdi Rusya'ya baktığımızda Rusya aslında yani 1,5 trilyon dolarlık ekonomisi var ama çok da öyle bir yani yüksek teknoloji üreten bir ekonomiye sahip değil. Rusya'nın yüksek teknoloji payı yani bizimkine benziyor. %1'in altında. Hatta biz belki Rusya'dan daha iyi bile durumda olabiliriz. Rusya dünyaya ne ihraç ediyor?
Enerji.
Kömür ihraç ediyor. <clears throat> Doğalgaz, petrol, demir, çelik, yani bu tür şeyler, ham maddeler ihraç ediyor ve Rusya'nın batıya böyle bir yaptırım yapması durumunda batıdaki tedarik zincirindeki kopma daha büyük hale gelecektir ve Amerika'da enflasyonu tetikleyebilir.
Enerji yani. Bir de ham madde, evet.
Hatta işsizliği bile tetikleyebilir. Zaten Putin'in bu açıklamasından sonra çok hızlı bir şekilde ışık hızıyla önce Fransa, ondan sonra İngiltere arka arkaya müzakere tekliflerinde bulundu. Hatta sonra Amerika bile müzakere yapılmalı dedi. Sonra da Putin dedi ki ben dedi müzakereye dedi açığım, hazırım. Peki Putin niye bunu dedi? Çünkü burada şimdi pragmatik bir durum söz konusu. Yani bu savaşın kazananı yok ki. Yani Putin tamam zorunluluktan dolayı Ukrayna'ya giriyor olabilir ama Rusya için de bu hiç iyi bir şey değil. Yani bugün Rus halkının yani 1,5 trilyonu 150 milyona böldüğün zaman 10 bin dolar ediyor milli geliri. Şimdi 1,5 trilyon çok gibi gözüküyor ama mesela İtalya'nın da 1,5 trilyon civarında ama 50 milyon nüfusu var. Kişi başı 30 bin dolar geliri var ama Rusya'nınki 10 bin dolar. Yani bizimki seviyelerinde hemen hemen. Biz biraz daha düşüyüz. 10 binin altına indik. 8500'lerde falanız galiba şu an. Yani sonuçta bu savaş ne kadar devam ederse Rus halkı da bir o kadar fakirleşecek ve Putin içerideki desteğini daha hızlı bir şekilde kaybedecek. O yüzden o da aslında istemiyor. Onun tek istediği şey şu: Ukrayna şeye girmesin, NATO'ya girmesin, Rus güdümünde devam etsin. Yani Batı güdümü olmasın. Tarihte Pyrrhus Savaşı denilen bir savaş vardır. Orta Avrupa'da geçer. İki tane ordu bir araya geliyor, savaşıyorlar. Savaşın sonunda ordulardan biri kazanıyor. Pyrrhus Zaferi diye geçer bu tarihte. Ama ordu kazanıyor ama savaşın sonunda şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. İki ordunun da bütün askerleri ölüyor. Sadece kazanan ordunun komutanı ayakta kalıyor.
Şimdi bu nasıl bir zaferdir? Artık ordun kalmadı yani kazandın ama ordun yok. Şimdi Putin'in durumu da buna benziyor. NATO'nun durumu da buna benziyor. Her iki taraf için de yıkıcı. Ama Putin bir adım gözü kara bir adam. Yani Batı bütün hareketlerini pragmatik bir çerçevede, yani faydacı bir çerçevede yapar. Yani Biden bugün bir şey söyler. Yani yarına bile gerek yok. 2 saat sonra bütün her şey değişir. Bir bakmışsın aynı Biden bambaşka bir şey söyleyebilir. Putin öyle değil yani. Putin gözü kararttığı zaman gidiyor, ilerliyor. Bir de özellikle ordularda da şöyle bir şey vardır. Yani askeri hamleler yapıldığında bir askeri hamlenin hazırlığı ne kadar uzunsa operasyonu da o kadar derin olur. Durdurmak da o kadar zordur aslında bu tür operasyonları. Şu anda çok geniş bir hazırlığın arkasından yapılan bir operasyon var. Muhtemelen ama bir iki hafta içerisinde olayın rengi belli olacak. Her iki tarafta müzakereye açık. İki tarafta eğer müzakere yapmazsa kaybedecek. Ukrayna'yı ben burada taraf olarak bile görmüyorum. Ukrayna bugün, Ukrayna yönetimi Batı'nın kuklası olmuştur. Bunu da fark etmiştir ama geç kaldığını da fark etmiştir. Zelenski garibim, yani uğraşıyor. Ya politikayla alakası olmayan, askerlik geçmişi olmayan birisi. Yani şimdi bakıyorsun mesela Çin'in başkanı finansal savaş uzmanı adam. Oradan Çin'in başkanı oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Zelenski'ye komedyen diyorlar ya, komedyen, komedyen böyle dalga geçiyorlar da ama hayır bir şey diyeceğim.
Putin, evet. Yok, dalga amaçlı söylemiyorum.
Adamın oynadığı oyunu gördüm yani ünlendiği oyun.
Biliyorum. Evet, evet.
Orada bir şey oynuyor. Siyasi bir şey var. Bir lideri oynuyor ve halkı etkiliyor.
Evet.
Yani bildiğim kadarıyla böyle yani adamın bir
İşte
Ona bakarsan <clears throat>
siyasi tarafı var yani.
popüler kültürün kurbanı oluyor orada halkta.
Evet.
Yani
Ronald Reagan da herif aktördü yani Amerika Birleşik Devletleri ve düşünsene yani Sovyetlerin dağıldığı zaman Reagan var değil mi başta?
aktör de evet yani. <laughs>
Reagan yani Soğuk Savaş'ın galibi olan bir adam konumuna
Tabii tabii.
Tabii tabii.
gelmişti yani.
Zaten başkan dediğin Amerika'da kukla yani görüntü. O yüzden aktör olması bence Amerika için iyi. Ama Ukrayna için iyi değil. Yani Rusya'nın başında yılların KGB ajanı gerçekten çok tecrübeli bir Putin var. Yani kısmi olarak hayranlığı da aslında hak etmiyor değil. Çünkü güçlü bir lider. Yani liderlik açısından çok iyi bir portre çiziyor. Halkla ilişkisini de bu anlamda iyi yaptı. Zelenski bütün bunlara karşı koymakta zorlanıyor. Bir de hiç adını anmadığımız İsrail faktörü var. <clears throat> Bence bütün bu olayların arka planında İsrail'in de parmağı var. Yani sonuçta Zelenski bir Yahudi ve mutlaka ve mutlaka İsrail böyle bir durumda bu ülkeyi boş bırakmayacaktır. Yani bir Amerika, Ukrayna, İsrail üçgenine karşı Putin'in savaşı var. 2010 yılında bunun tohumları atıldı ama bunu da seçen kim? Ukrayna halkı seçti. Ukrayna halkı kendisi başa getirdi. Poroshenko da gerçi düzgün değildi. Bütün bu oligarklar falan Poroshenko zamanında hortladı. Oligarklar da Yahudi ama hepsi de Rusya ile iş yapıyor. Böyle karmaşık bir durum. İç içe geçmiş durumda. Bugün bir tane bir görüntü gördüm.
Rus askeri bir şehri ele geçirmiş.
Hmm.
Sokakta böyle 10 metrede bir Rus askeri bekliyor. Bir Ukraynalı bir kadın da, yaşlı bir kadın, bağırarak askere şöyle diyor. Sizin diyor burada ne işiniz var diyor. Burası diyor Ukrayna, çıkın buradan. Şimdi Rus askeri de böyle bakıyor, hiç dokunmuyor.
Gördüm.
Kadın, yalnız kadın Rusça bağırıyor.
Gördüm.
Allah bilir mesela belki kadının çocuğu, oğlu var belki. Belki kadının oğlunun ismiyle o bağırdığı askerin ismi de aynı. Yani Ahmet'le Mehmet'in savaşı gibi. Zaten Tayvan'la Çin savaşsa bu da ona benzeyecek.
Aynen.
Oradaki Çeng, buradaki Çing. Yani Kuzey Kore ile Güney Kore de öyle.
Güney Kore ile Kuzey Kore de öyle.
Bu kapitalist sistem o kadar enteresan ki, daha doğrusu kapitalist sistem demeyelim, emperyalist sistem diyelim.
Evet.
Dünyada emperyalizme karşı olan savaşı tek kazanan kişi kim biliyor musun? Senin biliyor olman lazım. Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Herkesin bilmesi lazım. <laughs> Evet.
Aynen. Yok sen bu programları yapıyorsun ya, o yüzden söyledim.
Evet, yaparım yaparım, doğru doğru. Siyasi bir zekadır, doğru.
Yani gerçekten öyle. Emperyalizmin zekasını yenmek gerçekten çok güç.
Zordur, evet.
Emperyalizm öyle bir yapar ki Ahmet'in eline silahı verir, Mehmet'i vurdurur. Şu andaki olay da o.
İşte demin de Hamza da bahsetti ya, o siyasi zekasıyla nasıl püskürttü şeyi, iyi oynadı. Hem Rus tarafını hem ABD tarafını derken Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ondan ben yayının başında bahsetmiştim. Yani AK Parti hükümetinin dikkatli olması lazım diye.
Vallahi bizim bak Montreux
Bu iki kutupta şeytani güç ve her an her şey yani bizim başımızda belaya girebilir.